Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bugün gerçekten çok efsane bir araç bulduk. Şöyle göstereyim size. Opel Astra G. Evet dostlar, buradan duyar gibiyim aslında Opel Astra G'nin nesi farklı, nesi özel diyebilirsiniz. Bu aracın özel yanı şudur. Aracımız 2001 model ve en dolu paket, Elegance paketine sahip 1.6 motora sahip bir model ve aracımız kilometresi daha 70 binlerde, değişensiz, boyasız, çok efsane, çok güzel kondisyonu olan bir araç. Evet, dediğim gibi aracımızda 1.6 atmosferik benzinli 4 silindirli bir motor bulunuyor. Bu motor 100 beygir güç, 150 Nm'de bir tork üretebiliyor. 5 ileri manuel bir şanzımanımız var. 1095 kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Aracımız bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber sıfırdan 100'e 11,5 saniyede çıkabilirken son hızımız ise fabrika verilerine göre 188 km saat. Aracımız şehir içerisinde 9.6, şehir dışında 5.6, ortalamada ise 7.1 litrelik bir fabrika yakıt tüketimi bulunuyor. Depomuz ise, yakıt depomuz ise 52 litre civarında. Bagaj hacmimiz bu aracımız bu arada hatchback 5 kapı, 370 litre civarında bir bagaj hacmi bu araçta yine dediğim gibi sunabiliyor. C segmenti hatchback 5 kapı bir araç, dediğim gibi NCAP'ten zamanında 4 yıldız almayı başaran güzel araçlardan bir tanesidir. Astra G yani ikinci nesil Astra aslında baktığımızda ilk olarak 1998 yılında üretime başlamıştı. Avrupa'da 2004 yılında her ne kadar üretimi sonu bulsa da yerini H'a bıraksa da 2009 yılına kadar Türkiye'de klasik başlığı adı altında satışına devam edilmişti. Yani Astra H'larla beraber bayilerde bu G'lerde satılmaya başlamıştı aslında 2004'ten 2009 yılına kadar aynı platformu paylaşıyorlardı. Aynı showroomlarda görücüye çıkıyorlardı diyelim. Paketlere baktığımızda ise 2002 öncesinde aslında baktığımızda GL, CD, CDX gibi donanımlar varken artık 2002 ile beraber Comfort, Enjoy, Elegance gibi paketler gelmişti arkadaşlar. Bunlar da tabii 2002-2001 yılları arasında değişebilir. 6. ay, işte ilk 6. ay, son 6. ay gibi değişebiliyor bunlar tabii ama 2002 düz rakam olarak söyleyelim. Biz bu rakamı yine 2000-2002 yılları arasında Edition diye de özel bir paket vardı. Bu da CDX ile CDX ile Elegance arasında olan bir donanımdı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bir de 2004 sonrasında klasik paketlerde gelmişti dediğim gibi.
Evet, Astra G'ler Türkiye'de, ülkemizde çok sevilen, çok bilinen, çok beğenilen araçlardan bir tanesidir. Baktığımızda motorlarına bayağı da geniş bir yelpazesi var aslında motor bazında da baktığımızda. Neler var? İşte 1.2 az da olsa 1.2 atmosferik 65 beygirlik motorlar, 1.4 atmosferik 90 beygirlik, 1.6 atmosferik 100 beygirlik, bazı versiyonlarda 101 diye de geçebiliyor. Yine başka nelerimiz vardı? 1.8 atmosferik 115 beygirlik, 2.0 atmosferik 136 beygirlik, 2.2 atmosferik 147 beygirlik ve 2.0 turbo C sayılarda yani 200 beygirlik motorlar vardı benzinin tarafında. Dizel tarafına baktığımızda ise 1.7 atmosferik dizel, eski nesil dizel dediğimiz türden bir motor vardı. O 68 beygir güç üretebiliyordu. Yine 1.7 DTI turbo dizel, iki farklı güç seçenekli 75 ve 82 olmak üzere iki farklı güç seçenekli 1.7 motorumuz. Yine 2.0 DTI turbo dizel 100 beygirlik ve 2.2 DTI turbo dizel 125 beygirlik motorlarla da tercih edebiliyorduk. Şanzıman tarafına baktığımızda ise 5 ileri manuel şanzıman veya 4 ileri otomatik şanzımanla yine bu aracı kombine edebiliyorduk. Evet dostlar, daha önceden Astra G çekmiştim aslında ama yine de bu güzel aracı bulunca kaçırmamak istedim sizlere. Bu Türkiye'deki güzel örneklerden bir tanesini sizlerin gözlerinizin önüne getirmeye çalışalım. Şimdi her araçta yaptığım gibi klasik anlatmaya başlayacağım. Şimdi baktığımda burada uzunu kısası ayrı, içerisinde böyle halojen ampulleri bulunan kromajlı bir far grubu burada enlemesine yerleştirilmiş, güzel duruyor. Bunların yine mercekli farları, içi karartmalı vesaire versiyonları da vardı. Ortaya doğru geldiğimde ise ortada bir Opel logosu. Panjurumuz şöyle dikey ızgaralardan ulaşıyor. Dikey diyorum, yatay ızgaralardan oluşuyor. Ve altında gri bir tane krom parçaya yer verilmiş. O da güzel bir detay katmış diyelim. Yine bu versiyonumuzda şöyle altta görüldüğü üzere sis farlarımız var arkadaşlar. Şöyle tamponlarımız iki parça gibi görünüyor. Tamamen gövde renginde, altta da şöyle siyah bir lipe yer verilmiş, güzel onlardan. Baktığımda şöyle toplamda 6 kollu bir tane jantlarla, çelik jantlarla gelmiş versiyonumuz. Hemen lastik ebatlarını da sizler için bakıyorum görebilirsem. 185, 60, 15 ebatlarında da lastikle sarılmış bu jantlar, güzel jantlar, güzel görünüyor. Baktığımda çamurluk üzerinde şöyle sinyal lambalarımız var. Yine çamurluklar şöyle hafiften bir dışarı alınmış, yani birazcık böyle kabartılmış, güzel görünüyor. Yine farın ucundan başlayıp şöyle arka stopların üstüne doğru ilerleyen bir omuz çizgimiz bulunuyor. Kapı kollarımız gövde renginde değil arkadaşlar, siyah renkte geliyor. Aynalarımız şöyle gövde renginde. Kapılarda şöyle koruma bantlarımız var, siyah siyah. Yine güzel bir detaydır şu kapılarda şöyle paketleri yazar. Elegance paket olarak buradan görünüyor. Marşpiyerlerimizde siyah plastik parça kullanılmış. Bu güzel bir detay. Başka nelerimiz var? Hatchback dediğim gibi şöyle bir tasarımımız var. Tamamen düz değil. Yine de burada 3-4 parmaklık, neredeyse 5-6 parmaklık bir çıkıntımız bulunuyor hatchback'te olsa. Genel olarak yandan gördüğümüz zaman bu şekilde arkadaşlar. Güzel, ikonik bir araçtır. Severim hala görüntüsünü.
Araç satılık olduğundan kaynaklı gösteriyorum. Burayı da aracın dışarısında dediğim gibi değişen bu hiçbir şey yok. Sadece şurada şöyle bir izimiz var. Başka da bir şey hiçbir yerinde tamponlar dahil yok arkadaşlar. Bir çiziktir, göçüktür, eziktir ya da ne bileyim boyadır, hiçbir şekilde yok. Sadece orada bir ufak kusurumuz var. Tam arkasına geçtiğimizde ise görüntümüz bu şekilde. Ortada bir Opel logosu var arkadaşlar. Sağ tarafta Astra 1.6 16 valf yazısını görüyoruz. Sol tarafta ise Opel yazısı var. Şöyle tampon üzerinde bir tane plaka aydınlatmamız, plaka ise bagaj kapağının üzerinde görünüyor. Şöyle bir sileceğimiz var büyük yerleşim. Yukarı tarafta da bir tane üçüncü stop lambası bulunuyor. Şöyle bagajımızı buradan açabiliyoruz dostlar. Şöyle açtım sizler için. Evet. Genel olarak yapısı bu şekilde düz bir yapıya sahip. Stopların tasarımından kaynaklı fazla böyle girintili çıkıntılı değil, düz, giriş ağzı geniş. Öyle söyleyebilirim. Evet, burada bir karış civarında bir yüksekliğimiz var maalesef. Ama sağa solu şöyle görüldüğü üzere halılarla kaplı. Bagajı gayet temiz araçta, yani aracın temizliğini buradan dahi anlayabiliyorsunuz. Bagajda tertemiz. Başka nelerimiz var? Şuralarda işte girintiler çıkıntılar, buraya avadanlık, işte yangın tüpü bir şeyler koyabileceğiniz alana yer verilmiş. Genel olarak ama düz bir yapıya sahip. Şöyle panzotumuz var arkadaşlar. Şu alt kısmı siyah, üst kısımlar aracın iç rengiyle uyumlu gri şeklinde tercih edilmiş. Başka nelerimiz var buralarda? Tabii ki sonlarımız şu şekilde. Buralarda yukarı kısımlarda şöyle yine gri renkte bir kaplama. Şuralarda yine bir kaplamamız bulunuyor. Şu kaplamanın şurasında bir tane oyuk bırakmışlar ki bagaj kapağını kapatabilin. Güzel detay. Evet, kapılara geldim. Gayet güzel. Gayet güzel kapı hissiyatları var. İç döşemimiz bu şekilde dostlar. Kapılar ise bu şekilde göstereyim. Buralarda çok güzel yumuşak malzeme kullanılmış. İç açma kollarımız krom. Şurada bir tweeter'ımız. Merkezi kilidin lükleri. Şurada bir hoparlör. Şurada küçük bir cep. Şuralarda kadifemsi böyle güzel bir kumaşla kaplı. Şuralar dahil yumuşak malzemeler arkadaşlar. Şu aşağılara kadar neredeyse şu aşağı kısımda sadece sert malzeme var. Burada komple yumuşak malzemelerle kaplı. Gayet güzel. Evet, buraya geldim. Kapı hissiyatları gerçekten güzel. Öyle söyleyeyim. İç döşemimiz bu şekilde. Kapılardan devam ediyorum. Buralarda yine yumuşak malzemelerimiz var. 4 cam otomobilin tuşu buraya alınmış. Şöyle iç açma kolumuz krom. Yan aynaları buradan ayarlayabiliyoruz. Yine buralarda yumuşak malzemeler. Şuralarda yine o kadifemsi yapı. Şurada küçük bir cebe yer verilmiş dostlar. Şimdi aracın içerisine binelim. Evet dostlar, şu anda Astra G'nin içerisine yerleştim. Direkt size anlatmaya başlayacağım. Buralarda kullanılan malzemeler yine yumuşak malzemeler, güzel. Eski araçlarda C segmentinde olsa buralarda yumuşak malzemeler, kapılarda yumuşak malzemeler görmek gerçekten güzel. Baktığımızda buralarda yan camların musluğunu açmak için bir hava menfezi var. Burada benim için olan bir hava menfezi bulunuyor. Şurada ise far kumandası var arkadaşlar. Buradan far yükseklik, şuradan göstergenin şiddet ayarını, buradan ön sis arka sisi de açabiliyorsunuz. Tabii otomatik far özelliğimiz bu araçlarda bulunmuyordu. Şu şekilde göstereyim size, direksiyonumuzu şöyle çevirebilirsem, tabii aracın kontağı açık olması için biraz sert. Hop, biraz cebelleştim bundan. Evet, şöyle 3 kollu, güzel, ele güzel oturan, Şöyle kornaları köşelerde falan yer alıyor. İşte airbag'imiz de var. Şuralarda aracın multimedya ile alakalı, TV ile alakalı tuşlarında bulunduğu bir direksiyon burada bizi karşıladı. Gayet güzel görünüyor. Yıpranmamış. Böyle üzerindeki damarlar şöyle göstereyim size. Çok net şekilde belli oluyor. Tabii hafiften şu kısımlarda bir parlama var ama aşağı alt kısımdaki bu damarlar falan hala böyle net bir şekilde kendini korumuş. Çok güzel görünüyor. Evet, baktığımda göstergelerimiz bu şekilde dostlar. Sol tarafta en solda bir küçük hararet göstergesi, onun yanında bir devir saati, onun sağında bir hız kadranı, en sağda ise yakıt göstergesi bulunuyor. Yine şöyle göstereyim sizlere. Tabii. Şurada küçük ekran üzerinde bir tane kilometre sayıcımız var arkadaşlar. Dijital olarak gösteriyor. Yine uyarı ışıkları vesaire kadranın içerisine yerleştirilmiş. Orta tarafta ise şöyle bir tane bilgi ekranımız bulunuyor. Şöyle gösterebilirsem parlıyor biraz ama oradan saat, sıcaklık, işte radyoda ne çalıyor vesaire o verilere de ulaşabiliyoruz. Şöyle hemen direksiyonumuza bakacağım sizler için. Tabii tersime geldiği için açamadım. Evet. Şöyle direksiyonumuzun yükseklik ayarı var ama derinlik ayarı maalesef bulunmuyor. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Orta kısma geldiğimde dediğim gibi burada küçük bir ekranımız bulunuyor. Şurada iki tane hava menfezi, şurada dörtlü flaşör tuşu. Bunun yeri çok güzel böyle yedirilmiş, çok güzel görünüyor. Şurada sonradan tabii bunlar sonradan yapıldı. Maun kaplamalarımız var ama sonradan dediğim gibi orijinal kaset çalarımız var. Bakın şurada çok güzel görünüyor. Aşağı kısımda ise bir tane klima ünitemiz, manuel klimamız bulunuyor. Şurada ise neyimiz var? CD changer'ımız bulunuyor arkadaşlar. Burada CD'leri takıyordunuz. Çok güzel nostaljik olarak görünüyor burası da böyle 1, 2, 3, 4 tane CD haznesi var. CD changer'ın. Buraya geldiğimde nelerimiz var? Şurada bir küllüğümüz, şurada bir çakmaklığımız bulunuyor. Şu şekilde yine maun kaplamalı bir vites kolu var. Bu değiştirilmiş olabilir. Orijinalinde deri de vardı ama orijinal de olabilir. Sonradan yapılmış da olabilir. Bunu söyleyebilirim. Başka nelerimiz var? Şöyle körüklü yapı güzel görünüyor. Yine şurada yine körüklü evin etrafında körüklü yapı güzel görünüyor. El feneri tam ortada yer almış. Şurada küçük bir oyumuz bulunuyor. Bu araçlarda tabii şöyle göstereyim. Kolçağımız maalesef bulunmuyordu. Evet, sağ tarafta da airbag yazısını burada net bir şekilde gördüm. Torpidoyu açtım. Şöyle pat diye açılan bir torpido var arkadaşlar. Şurada yine CD Changer'ın, ya şurası CD Changer değil de buraya CD'lik mi takıyorduk? Bir şey yapıyorduk galiba. Öyle hatırlıyorum ama yanlış oldu. Şurada yine CD Changer'ın bir tane ünitesi bulunuyor. 4 disk olarak gösteriyor. Orada da içeride bir aydınlatması var. Şöyle içer kısmında da gayet güzel gözlerimiz bulunuyor. Şöyle kalemlik falan da tasarlanmış. Burayı açtığınızda da şöyle iki tane bardaklık tarzında kullanabileceğiniz alan çıkıyor. O da güzel detaylardan bir tanesi. Yukarıya geldim. Burada kapağı bulunmayan, aydınlatması bulunmayan ama aynası kocaman olan bir güneşlik. Burada yine sadece ruhsat vesaire bir şeyler sıkıştırabileceğiniz alan bulunan güneşliğimiz bulunuyor. Şurada bir tane tavan lambamız var. Şöyle kibarca yanıyor arkadaşlar bu. O da benim hoşuma gitti. Şurada da otomatik arama özelliği olmayan bir tane aynamız bulunuyor. Onda yapısı gayet güzel, hoş görünüyor. Tabii yağmur sensörü de bu aracımızda maalesef bulunmuyordu. Şimdi hemen koltuğumu kendime göre ayarlıyorum. Koltukların kızakları falan böyle yağ gibi ya, yağ gibi kayıyor. Gerçekten güzel bir araç. Sizler için çok güzel bir araç bulduk.
Kıymetimizi bilin diyelim. <laughs> Devam edelim. Evet, hemen arkaya geçiyorum sizler için. Tabii kapıyı kapatayım ki o kapı açık uyarısından kurtulalım diyecektim. Kapıyı kapatamadım. Evet. Arkaya yerleşim sırtlık kısmı birazcık yatık aslında baktığımızda, onu bir tık dikleştirebilirim. Ona rağmen burada bir parmak boşluk bırakabiliyor. Onu da dikleştirsem iki parmak, üç parmağa yakın, iki buçuk parmağa yakın bir diz mesafesi bırakır. O da gayet güzel. C segmenti bir araç için. Şurada bir tane küllük tarzında küçük gözümüz var. Şurası şöyle kapatılabiliyor. Şöyle göstereyim. Şaft tünelimiz maalesef bulunuyor. Araçta tabii koltuk kılıfları olduğundan kaynaklı buradaki koltuk döşemelerini sizlere gösteremiyorum. Burada orijinalinde bir tane kolçağımız bulunuyor. Toplamda 3 adet başlığımız var. Şu orta başlığı şöyle küçük yapmışlar. Güzel görünüyor. Toplamda yine şöyle 3 adet tutamağa yer verilmiş. Tutamakların içerisinde aydınlatmaların bulunması güzel detaylardan bir tanesi. Şöyle de eşya asabileceğiniz, ceket asabileceğiniz daha doğrusu kancalara yer verilmiş. Emniyet kemerlerimizin yükseklik ayarları bulunuyor. Gayet güzel. Arka taraftaki detaylar da genel olarak bu şekildeydi. Şimdi gözümün önünden bakış o da tam olarak bu şekilde dostlar. Arka koltuklarımız biraz yüksekte. Baş mesafesi. Baş mesafesi ise 4 parmağa yakın baş mesafesi bu aracımız sunabiliyor. Arka taraftaki yaşam alanı gayet güzel. Hemen ne yap? Tam şu köşeye bir kamera. Tam da buraya bir kamera. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sürüşe geçiyoruz.
Evet, selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi arkadaşlar üzerinize olsun. Bugün bizim için, bu kanal için, izleyenler için, bütün otomobil dünyası için farklı bir deneyimle karşı karşıyayız. Bir Opel Astra çekiyoruz ama onu farklı kılan şey arabanın kilometresi. Bu araba 2001 model, 80 binde bir otomobil. Biz tabi ilanda, Bolu'daki sarı sitede ilanlarda aracı görünce hemen yapıştık tabiri caizse arabaya. Merak da ediyorduk. Gelmesini bekledik. Tufan abimiz sağ olsun bizi kırmadı. Arabayı getirdi ve gördüğümüz andan itibaren 80 bin kilometrenin bakirliği arabanın her tarafında var. Çok iddialı söylememekle beraber bu modelde, bu kilometrede bir otomobili bulmanın çok imkanı olmadığını söylemek herhalde çok zor olmasa gerek. Şimdi bu sürüş tarafında bu otomobili ben size değerlendiriyor olacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, direksiyonumuz tabii 80 bin çok yeni. Bu Opel'lerde genelde bu kornaların olduğu yerlerden batmalar diye tabir edebileceğimiz bir takım deformasyonlara maruz kalır araba. Bu otomobil 80 bin kilometre olduğu için böyle bir şey yok. Çok temiz, çok güzel duruyor.
Direksiyonu yalnız sert bir direksiyon mudur? Evet, direksiyonumuz biraz serttir arkadaşlar. Tabii o model, o dönemi düşünerek belki bunu algılamak lazım. Vitesimiz biraz aşağıda konumlandırılmış. Bu 5 ileri manuel şanzımanın vitesleri kemikli midir? Viteslerimiz kemiklidir. Ama yolları o kadar belli ki ilk defa bile bu arabayı direksiyonuna geçip kullanmak isteyenler için son derece idealdir. Aşinalık konusunda ya da çok çabuk pratiklik kazanmak tarafında sizlere ciddi olanaklar sunar bu otomobil. Efendim koltukla ilgili şunu söyleyeyim. Yanal desteklerimiz maalesef yok ama baldır desteği tarafında benim gibi Türk standartlarına uygun boyu olan gençleri, yaşlıları efendim üzmeyecek şekilde bir baldır desteği bu otomobilde var arkadaşlar. Ben şu aynayı ayarlayayım. Ayarlamadan yola çıkınca bazen böyle şeyler oluyor. Evet, devam edelim. Şimdi koltuğumuzun minder sertliği çok sert tabi Astra'larda. O sertlik aynı ile duruyor. Bu da şu, uzun süreler bu koltuk yapısı ilk özelliğini kaybetmeden onu muhafaza eder şekilde uzun süreler kalır görünüyor. O anlamda güzel, aynı zamanda uzun yolculuklarda da sizi rahat ettirecek bir minder sertliğine sahip olduğunu ifade edelim. Camımızın büyüklüğü, verilen açısı, A sütunumuzun çok büyük olmaması, arkadaşlar trafikte ön tarafı görmenizle alakalı ne gerekiyorsa onu layıkı veçili yerine getirir bir nitelik arz ediyor, onu söyleyelim. Aynalarımız köşeli arkadaşlar ama büyüklükleri itibariyle de netlikleri itibariyle de arkadaşlar yine arkadaki trafiği göstermek bakımından son derece hünerliler. Buradaki dikiz aynamız da arkadaki camı komple gösteriyor. Orada da arkadaki trafikle alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınıza dalalet bir cümleyi kurmuş oldum sizler için. Arabamız arkadaşlar, tekrar ediyorum, Sarısite'de satılık ilanları arasında bulunan bir model Bolu'da. Bolu'daki Opel Astra'lara gireceksiniz. Sizler de bizim gibi şaşıracaksınız. Pek tabi bu lezzeti almakla ilgili bir şansınız, fırsatınız olmayacak ama biz sizler adına hem o lezzeti aktarmak hem de arabanın bir manada fahri eksperliğini yaparak buraya gelemeyenlerin ama bu arabayı görüp almak isteyip belki de favorilerin arasına koyan, belki de Tufan abimizi de arayan arkadaşlar adına da inceliyoruz. Bakın şunu bileceksiniz. Arabada gerçekten herhangi bir yerinde bir leke, herhangi bir tuşta efendim bir solma, yıpranma vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani Almanya'da üretilmiş. Hani siz de bunu gittiniz acenteden bir araba alıyor musunuz? Yıl 2001'miş gibi hayal edin. Öyle bir otomobili müşahede ediyoruz hep beraber arkadaşlar. Şimdi arabamızda LPG?
Yok.
Yok. O kadar safkan yani. LPG'de yok.
Şimdi ben sizlere arabanın biraz da akselerasyonuyla alakalı bir şeyleri söylemeye gayret edeceğim. Yol satıhına geldik. Buradan göbekten döndükten sonra sizlere onu anlatacağım. Şunu söyleyeyim. Amortisörlerimiz bu C kompakt sınıfındaki diğer rakiplerine çok benzer sert bir süspansiyon yapısına sahip ama asla konfordan ödün veren bir sertlik söz konusu bile değil bu arabada. Hatta şunu söyleyelim, arabamızın satılık olmasından mütevellit bu belki de mecburi bir cümle oluyor. Arabamızın yürüyen aksamında herhangi bir problem olmadığını sessizliklerinden anlıyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bu direksiyonumuz yine arkadaşlar buradaki çok okunaklı, dönemin güzel de olan gösterge panelini asla şey yapmıyor, perdelemiyor. Onu çerçeve içerisine alıyor bir hali var. O da güzel. Buradaki yine dijital ekranlar, burada hücre bilgi ekranları hem göstergeler tarafında hem de teybin üzerindeki tarafta herhangi bir piksel atması, solması vesaire yok. Işıktan da çok etkilenir bir halde olmadığını söyleyelim. Kaset çalarımız var. <laughs> Kaset çalar. Evet, yani 2001 yılı tabi kaset çalarların yılıdır diye söylenemez ama bu arabada kaset çalar var. Her şey tamamen bu otomobilde orijinal arkadaşlar. O orijinalliğini, ilk günkülüğünü, he? CD changer bile var arkadaşlar. Yani bunlar da çalışıyor değil mi Tufan Bey? Hepsi çalışıyor. Yani gördüğünüz gibi görüyorsunuzdur herhalde. Şöyle kameraya gösterelim. Evet, şimdi arabanın akselerasyonuyla alakalı sizlere bir şeyler gayret edeyim anlatmaya. Üçüncü viteste arkadaşlar 80'e attım. Evet, üçüncü viteste arkadaşlar şöyle 4'e atmadan araba 100 yaptı. Hani bu 1.6 değil mi? Arabamız 1.6. 1.6 atmosferik bir ünite. Yani bugün üretilmiş bir ünite ne ortaya koyar diye kağıt üzerinde düşünüyorsanız onun aynısıyla ben şu an müşerref oluyorum. İnanılmaz güzel. Orasını söyleyeyim. Hızlanmak konusunda çok istekli, atmosferik motor olmasından kaynaklı sonsuzluk icra ediyor. Ortaya böyle bir çıktı sunuyor. Bu son derece güzel arkadaşlar. Onu ifade etmek lazım. Çok lezzetli bir otomobil arkadaşlar. Sarısite'de Bolu'daki satılık ilanları arasında var. Kaçırmayın, çok yakında gidiyor. Koleksiyonerler, Opel meraklıları ve düşük kilometreli güzel otomobilleri binmek isteyen, bu konudan etkilenen tüm herkesin merakını, ilgisini celbedecek otomobili sizlere sunuyoruz. Fiyatımız 630.000 TL'dir. Arkadaşlar çok dersiniz az dersiniz ama böyle bir Varlığa sahip olmak, siz de takdir edersiniz ki böyle bir zamanda çok da mümkün değildir. Ayağınıza, gözlerinize, ilginize getirdik arkadaşlar, bu arabayı sizlere sunduk. Şunu söyleyeyim, bizden gelenlere küçük bir ikram, koleksiyon ikramı olacaktır. Onu buradan sözünü de Tufan abimizden alalım. Tufan abi tabii çekimin esnasında biz kendisiyle sohbet etme imkanı da bulduk. Bu kanalı tabii böyle bizim burada videolar yaparken çok farklı meslek gruplarından yani nevi şahsına münhasır birçok kişiyle her yaş grubundan tanışıyoruz. Tufan abimiz de Türkiye'de önemli görevlerde bulunmuş. Gizli, gizli ama kameralarda görevlerde bulunmuş bir abimiz. Kendisiyle hem tanışmak bizim için güzel bir tecrübe oldu. Hem sohbetini ve yaptığı çalışmaları dinlemek bizim için çok önemli onur kaynağı oldu. Onu tekrar ifade edelim. Aracınızı bize getirdiğiniz için, bu fırsatı bize tanıdığınız için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yakın bir zamanda istediğiniz fiyata da, biliyorum hani bu tarz arabaları satmak çok kolay değildir ama istediğiniz fiyata umarım satarsınız diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, 2001 model Türkiye'de dünyada bu gezegende bulabileceğiniz en düşük kilometredeki Opel Astra Elegance'ı sizlerle tanıştırmanın mutluluğunu yaşadık hep beraber. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için, Türkiye'deki ender bulunan güzel otomobilleri sizle tanıştırmamız için bizlere abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, çeşitli WhatsApp, Facebook gruplarında daha büyük kitlelere ulaşmak konusunda bize yardımcı olmak maksadıyla videolarımızı paylaşarak bizlere omuz vermenizi istediğimizi, talep ettiğimizi tekrar ediyoruz. Bolu'dan hepinize çok kucak dolusu selamlar ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, bizi takip edin. Oto Kaşif'le kalın.